Two Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Ve yanımda kanal ortağım Yasin Harman var. Onunla beraber bugün Mission Impossible'ın ikinci bölümünü çekiyoruz.
Evet, gerçekten güzel bir oyun. Bakalım nasıl nasıl olacak.
Bu arada Yasin e, şey videoları çekecektir. Yani e, G T A dört falan
Yani G T A dört olur, e, mobil oyunlar olur. Siz rahat olun. E,
açılıyor.
<laughs> yakın tut istiyorsan biraz.
Arkadaşlar bu arada yanımda dışlanmış oyuncuların e, kanal sahibi Berkay Akşit var. Yani yanımızda duruyor. Onunla dün yaptığımız, pardon e, bugün yaptığımız şey e, online kafa topu videomuzu aynen izleyiniz, beğeniniz.
Online kafa topu. İzleyiniz, beğeniniz. Gerçekten eğlenceli videoydu.
Merhaba. Ama bu arada e, siz izlediğinizde biz örte- önceki gün çekmiş olacağız o videoyu.
Yani.
Şşş. Evet arkadaşlar açıldı. Açılıyor.
Oğlum gider misin lütfen?
Evet arkadaşlar. Allah kitabı açtı. Evet arkadaşlar başladık. Birinci adamımızı vurduk.
Oyun gerçekten güzel bir oyun.
Aynen. Oh.
Videoda kasıyormuş gibi gözüküyor ama arkadaşlar bizi aynen.
Aynen ama hiçbir kasma yok.
Bizi bayağı hızlı oyun. Oyunun işte e, Görevimiz Tehlike adlı bir film vardı, çok güzeldir. E, onun
Evet, e, Görevimiz Tehlike adlı filmin oyunu.
aynen, oyunu, mobil oyunu.
Aynen.
Oo.
Evet.
Çok iyi.
Slow motion girdi. Oo. Gerçekten güzel öldürdü. Bir de ceset efektleri çok güzel. Ceset efektleri çok güzel. Adam öldüğü gibi küt diye düşüyor falan.
Aynen çok iyi kaliteleri.
Onu güzel yapmışlar. Hani
Evet.
Grafikleri güzel ya kısacası.
G T A dört gibi.
Aynen.
Arkadaşlar biraz e, sesli konuşmamız gerekiyor.
Ama sesimiz şu an nasıl çıkıyor bilmiyoruz. Çünkü biraz az çıkıyor oyunlarda.
Aynen. E, tele, e, telefonun mikrofonunda bir sorun yok ama e, bizim e, parmağımız değiyor.
Kayıtta bir sorun olabilir.
Aynen. E, hoparlör yerine parmağımız değdiği için.
Mikrofon.
Evet arkadaşlar bir bölüm, bir iki bölüm daha oynayalım. Sonra devam edecektir. Şöyle.
Ben hiç bilmiyorum bu oyunu. Sadece Hüseyin e, çekiyordu. İzledim. E, oyun gerçekten güzele benziyor. Bakalım nasıl olacak.
Evet arkadaşlar ikinci bölüm. Bunu galiba bir...
Oyunda sırf öldürmek değil mi? Ha, bir şey değişik yok, öldürmek.
Aynen. Aynen bir adam belirliyorlar orada. O adamı öldürmek galiba sıkıntı. Yani orada.
Aynen. Yani e, bir suikastçı gibisiniz.
Aynen.
Suikastçı demişken e, Hüseyin'e ben e, Assassin's Creed çektireceğim. Veya ben çekeceğim. Oyun gerçekten güzel. Yani siz sever misiniz bilmiyorum. Demode olmadı ama yani güzel oyundur. Yalnız şimdi taramalı sen mi aldın? Verdi mi?
E, o verdi.
Oyun görevlerine göre.
Aynen. Oyun gerçekten güzel.
Silah iyi ama.
Atış efektleri falan.
Uf. Hadi.
Gerçekten kurşunlar çok güzel gidiyor ya.
Çok seri yani.
Aynen.
Öleceksin öldü.
Öldük herhalde.
Hayır, öldürdüm.
Oo.
Ha.
Oo. Ara sahne giriyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Oho artist.
Çok iyi bir yani oyun kalitesi.
Yani oyunda ara sahne girmesi <laughs> gerçekten çok iyi.
İyiymiş la.
<laughs> Hele böyle bir mobil oyunda. Oyun zaten güzel.
Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeyim. Yanımda Berkay Akşit olduğunda gülmemek imkansız <laughs> oyunda.
<laughs>
Hani öyle bir mantıksız bir şey söylüyor ki deliriyorsun.
Ha.
Ne? S L S.
Ee, P V P diyordu.
No. Yani mod diyor. Hayır. Makinalı verdi bu sefer arkadaşlar.
O zaman sırada vahşet var ha.
Aynen dehşet.
Oyun gerçekten güzel ama ya. Hele e, ara videoları, ara sahneleri, ara videoları, ara sahneleri çok güzel.
Evet.
Yalnız silahımız çok güzel göz.
Bu ne oğlum?
Oha.
Oo! Direkt ez geç resmen.
Çok iyi. Oy.
Ger daha deminki ara video gerçekten beni etkiledi. Böyle oyunlarda normalde ara video çıkmaz.
Oğlum bu ne?
Mobil oyunlarda genelde.
Aynen ya, mobil oyunlarda pardon. Ee, o F P S moda geçiyor.
Oha ne koydum?
F P S moda geçiyor. Bence indirirsin. Bravo.
Oha.
Oo.
Oo.
Tam beynine et attım. Aa yok şeymiş.
Patla.
iki yüz doksan beş dolar verdi.
Bin mi? Normal dolar mı?
Do- dolar. iki yüz doksan beş bin.
<laughs> Tamam. Ee, evet arkadaşlar, bugün oynadık, e, eğlendik. E, bizi izlediğiniz için teşekkürler. E, beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, e, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.